Benler ve doğum lekeleri. İnsan vücudundaki sihirli imzalar size neler anlatabilir ve neleri uyarabilirler? Morfoskopiye göre vücuttaki herhangi bir iz sihirlidir ve bir nedenden dolayı ortaya çıkar. Size çok şey anlatabilir ve birçok konuda sizi uyarabilirler. Ve burada önemli olan izin sadece şekli ve rengi değil, aynı zamanda vücudun hangi tarafında olduğu, geçici mi yoksa kalıcı mı olduğudur. Benler, yaşlılık lekeleri, büyük siğiller, cilt büyümeleri, papillomlar ve başkaları gibi 7 yıl sonra vücutta görünen her şeyin geçici belirtiler olarak kabul edildiğini hemen açıklayayım. Ömür boyu kalsalar bile. Buna göre kalıcı olanlar, doğumda mevcut olan veya yaşamın ilk 7 yılında ortaya çıkanlardır. Vücudun sağ tarafındaki imzaların erkeklere, sol taraftakilerin ise kadınlara uygun olduğu genel kabul görmektedir. Ancak şekil ve yer bu etkinin ne olacağını söyleyebilir. Doğum lekeleri ne anlama geliyor? Koyu renkli ve düzensiz şekilli bir doğum lekesi her zaman zor bir kaderdir. Ve ne kadar büyükse denemeler o kadar zor, inişler o kadar yüksek ve o kadar acı verici olur. Özellikle olumsuz tarafta bulunuyorsa. Güzel, hafif, düzgün şekilli ve hatta iyi görünen lekeler, tamamen çözülmüş karmik borçlara sahip, güçlü ve saf bir ailenin mührü olarak kabul edilir. Güçlü enerjinin ve iyi şansın işareti. Örümcek, kedi, kurbağa ve diğer hayvanlar şeklindeki doğum lekesi, büyülü yeteneklerin simgesidir. Kalp şeklinde doğum lekesi. Örneğin sol tarafa düşen kalp şeklindeki büyük bir benin, kişinin oldukça sevgi dolu olduğu anlamına geleceğine inanılıyor. Göğsün sağ tarafında kalp şeklindeki küçük bir nokta, sevdiklerinizle ilişkilerde karşılıklı anlayışı ve büyük uyumu gösterebilir. Geçici işaretler, yaşamdaki önemli değişiklikleri, yeni bir kader dönüşünü, olası hastalıkları ve hatta bir kişinin yolunu kaybettiğinin bir sinyali olarak yorumlanıyor. Değişikliklerin ne kadar olumlu olacağına dair bir rehber renkleridir. İzler koyu ise bu pek iyi değil, vücudun hangi tarafında göründükleri önemlidir. Olumlu tarafı, bir dönüm noktasında yüksek güçlerin sizi yardımsız bırakmayacağına dair bir işarettir. Papillomlardan ve siğillerden bahsedersek, kişinin kendi yoluna gitmediğini, birbiri ardına hata yaptığını gösteren bir uyarı olarak karşımıza çıkarlar. Ve eğer hayatınızı analiz etmezseniz ve içindeki bir şeyi düzeltmeye çalışmazsanız, zararsız bir oluşumun kötü huylu bir oluşuma dönüşme riski son derece yüksektir. Vücudun farklı bölgelerindeki benler ne anlama geliyor? Ancak atalarımızın birkaç nesli, vücudun belirli kısımlarında bulunan benlerin, bir kişinin belirli nitelikleriyle veya hayatındaki olaylarla birleştirildiği belirli bir modeli zaten fark etmiş ve tanımlamıştır.
Ben ne kadar büyükse, sahibi üzerindeki etkisi de o kadar güçlü olur. Forma göre, yuvarlak benler iyi ve pozitiftir. Dikdörtgen benler, orta derecede şanslılık verir. Açısal, iyi ve kötünün dengesini gösteriyor. Renge göre, koyu renk anlamının gerçekleşme olasılığı yüksek. Açık renk olanlar anlamının gerçekleşme olasılığı daha küçük. Benler yuvarlak ya da üçgen şeklindeyse, büyük ben olsa bile, özel bir sıkıntı ya da özel şans beklememelisiniz. Doğru oval, başarının, zaferin ve iyi şansın işaretidir. Kare, yolculuğun başlangıcındaki zorlu yaşam koşullarının, yaşamın sonunda ise refaha ulaşmanın sembolüdür. Kare veya yıldız şeklinde düzenlenmiş benler, zorluklar ve kayıplarla dolu zor bir kadere işaret eder. Ancak ben üçgeni, özel bir hediyenin ve büyük fırsatların işaretidir. Üstelik hangi tarafta olursa olsun. Doğru tarafta ise her türlü yaralanma ve kazaya karşı bir nevi emniyet tedbiridir. Şakak. Kadınlarda solda, erkeklerde sağdaysa. Şakaktaki benler medyumlar, falcılar, durugörü gibi duyu dışı algılamaya sahip kişiler arasında bulunur. Bununla birlikte, böyle bir işaret yalnızca durugörü yeteneklerin varlığının bir işareti değil, aynı zamanda sahibine çeşitli zorluklar ve yaşam zorlukları vaat eden bir işarettir. Kural olarak babalarını erken kaybederler. Genç yaşta yaşıtlarından çok da farklı değiller, ancak yetişkinliğe yaklaştıkça kişisel çabalar ve kendi üzerlerinde çalışmaları sayesinde hala kendi içlerinde özel yetenekler keşfediyorlar. Kadınlarda sağda, erkeklerde soldaysa. Bu ben, kariyerinizde başarı ve iyi şansların bir işareti olarak kabul edilir. Böyle bir ben olan kişi çalışkan, hırslı ve başarılı sayılır. Mesleğinde büyük başarılar elde edebilir ve iyi mali beklentilere sahip olabilir. Aynı zamanda güçlü bir kişiliği ve bağımsızlığı simgelemektedir. Alın. Alnın tam ortasındaki bir ben nadirdir ve kaderin bir armağanıdır. Sahibinin aktif ve çalışkan doğasını gösterir ve iş hayatında başarıyı ve başarılı bir evliliği öngörür. Alının sağında yer alan sevgiye ve hassasiyete yatkın bir kişiyi ortaya çıkarır. Böyle bir ben olan insanlar hayatta çok şanslı ve evlilikte mutlular. Alının solunda yer alır ise, bu insanlar için şans ve başarı gökten düşmez. Hayatta bir şeyi başarmak için çok çaba harcamaları gerekecek, ancak başarılarını da o kadar çok takdir edecekler. Alının ortasındaki ben duru görü yeteneğine işaret ediyor. Kaşlar. Sağ kaşın üstündeki bir ben, hedeflere ulaşmakta neşeli bir karakter, cesaret ve azim anlamına gelir. Böyle bir insan zenginliğe, aşkta ve hayattaki tüm işlerinde başarıya sahip olacaktır. Bir parapsikoloğa göre sağ kaşın üstündeki ben, kişinin erken evleneceğine işarettir.
Sol kaşının üstünde ben bulunan kişi ise bunun tam tersidir. Tembellik, sinirlilik, korkaklık ve diğer insanlara karşı ilgisizlik yaşar. Hayatta bir şeyi başarmak istiyorsa tüm bunlarla mücadele etmesi gerekecek. Aynı zamanda bu kişinin saf bir insan olduğunu gösterir. Böyle bir kişiyi kandırmak çok kolaydır ve çoğu zaman dolandırıcıların hilelerine düşer. Gözler. Göz yakınındaki benler, dürüstlük, sağduyu ve karakter gücü, aşk ve dünyevi zevklere tutku. Göz altındaki ben. Bu, kişinin yaratıcı düşünme yeteneğine sahip olduğu anlamına gelir. Başkalarının bakış açısına aykırı olsa bile fikrini saklamaz ve bunun hakkında doğrudan konuşur. Sol gözün altındaki benin mutlu bir evlilik vaat ettiğine inanılıyor. Bu tür insanlar karşı cinsle büyük başarı elde eder, sadık eşler ve iyi ebeveynler olurlar. Sağ gözün altındaki bir ben, bir kişinin çekiciliğinin artması anlamına gelir. Karakter, amaç, duygusallık, kişinin hayatı boyunca ona gitmesi gerekse bile hedefine ulaşma yeteneğiyle karakterize edilir. Burun. Burnunda ben bulunan arkadaşlarınıza daha yakından bakın. Mükemmel sadık arkadaşlar edinecekler. Dostluktaki bu tür insanlar açık, samimi ve sadıktır. Çabuk sinirlenen ve tutkulu bir karaktere sahip olabilirler, aşk ilişkilerini ve alkollü içkileri severler. Çoğu zaman, eğer aptalca davranmazlarsa, hayatta başarı ve tamamen başarılı bir evlilik garanti edilir. Yanaklar. Bir kişinin sol yanağında bir ben varsa, şehvetli ve romantik bir yapıya sahiptir demektir. Bunlar, etkinlik düzenleme yeteneğine sahip kişilerdir. İyi gelişmiş bir zevk ve tarz anlayışları var. Sağ yanaktaki işaret, sahibinin harika bir arkadaş olduğunu, sadık olduğunu, herkesle kolayca ortak bir dil bulduğunu gösteriyor. Böyle bir ben sahibi insanlar, hayat arkadaşlarının iyiliği için her şeyi yapacak, iyi aile adamları olarak kabul edilir. Kulaklar. Kulaklarında ben bulunanları gerçekten büyük bir zenginlik beklenmektedir. Bunlar, çoğunlukla partinin ruhu olarak adlandırılan kaygısız ve neşeli insanlardır. Ancak ben özellikle kulak memesinde bulunuyorsa suya dikkat edin ve doğal su kütlelerinde yüzerken dikkatli olun. Kulağınızın yakınında bir ben varsa, bu diğer insanları duyma ve anlama yeteneğinizin bir göstergesi olabilir. Ayrıca kulağın yakınındaki bir ben, bir kişinin özel bir duyu ve sezgiye sahip olduğunu gösterebilir. Fizyonomide kulak yakınındaki ben de kişinin karakteriyle ilgili bir anlam taşıyabilir. Örneğin sol kulaktaki bir ben, yaratıcı bir doğayı ve yapaylığı gösterebilir. Sağ kulaktaki bir ben, geleneğin ve pratikliğin sembolü olabilir. Dudaklar. Dudak üstünde. Bu tür insanların neredeyse hiç düşmanı yoktur. Onları ayıran şey kararlılık ve hayallerine gitme arzusudur. Ancak yine de aşırıya kaçma durumunda olan insanlar bunlardan uzak durmaya çalışırlar. Nezaket ve cömertlik, Venüs'ün işaretlediği insanları ayıran niteliklerdir.
Aşırı inançlara sahiptirler ve nadiren bu inançlardan saparlar. Dudaklarında ben bulunan erkekler olağanüstü liderlik nitelikleriyle öne çıkar ve her alanda ilk olmaya çalışırlar. Üst dudakta bir ben çekici ve hoş karakterli insanlarda rast gelinir. Bir erkeğin dudağının altındaki ben, onun herhangi bir hedefe ulaşabileceği, en zor durumdan bile nasıl çıkış yolu bulacağını bildiği, zor kararların nasıl alınacağını bildiği anlamına gelir. Kadınların ise zekası yüksektir, kararları yavaş verirler, düşünmeden nadiren risk alırlar. Kadında sağ tarafta dudağın yakınındaki bir ben sert bir karakterden bahsediyor. Kurnaz, genellikle yaramaz, gücü sever ve ona nasıl ulaşılacağını bilir. Böyle bir kadın kolayca kariyer yapacak ve yönetici pozisyonu alacak, prestijli bir şirkette iş bulacak ve iyi bir gelir elde edecek. Sol tarafta dudağa yakın bir ben, çok hoş bir karaktere sahip bir kadın anlamına gelir. Erkeklerin kalbine düşüyor ve onu nasıl çekeceğini biliyor. Bu hanımlar iyi arkadaş olurlar, farklı ve açık sözlüdürler. Benzer karakter özellikleri, karşılık gelen bir ben olması koşuluyla erkeklerde de mevcuttur. Çene. Erkeklerde solda yer alan bir ben açgözlü bir doğanın, inatçılığın ve içgüdüsel saldırganlığın bir işaretidir. Sol çenesinde bir ben bulunan bir kişi, alışılmadık durumlarda kendi hayrı uğruna bir arkadaşına veya partnerine ihanet etme konusunda oldukça yeteneklidir. Yeni zirveleri fethedecek, çünkü prensipte orada durmak onun için imkansız. Aynı zamanda bu tür erkekler ömür boyu bekarlık kaderiyle karşı karşıya kalmazlar, çünkü evde aile hayatına ve evlilik sorumluluklarına karşı oldukça hoşgörülü olabilirler. Erkeklerde sağ çenedeki bir ben, her şeyden önce güçlü muhafazakarlıktan bahsediyor. Böyle bir adamla belki paraşütle atlamayacaksınız ama kendinizi taş bir duvarın arkasındaymış gibi hissedeceksiniz. Toplumda böyle bir adamı hiç kimse kontrol edemez, yalnızca ona itaat edilebilir. Bunlar, işi sağlam bir şekilde yönetecek mükemmel organizatörler ve iş adamlarıdır. Erkeklerin aksine kadınlarda çenenin sağ tarafında bir ben olması iyiye işarettir. Böyle bir nevüs, sahibini cömert ve asil işler yapma yeteneğine sahip olarak nitelendiriyor. Sol çenedeki ben ise her zaman dinlemeye ve iyi tavsiyeler vermeye hazır olacaktır. Ayrıca böyle bir kadın hayata karşı iyimser bir tutuma, olağanüstü bir zihne ve incelik duygusuna sahip olacaktır. Genellikle toplumda yüksek bir konuma ulaşır. Boyun. Boynunuzun yanındaki ben, hayatta her şeyi kendi başınıza başarmanız gerektiği anlamına gelir. Başkasının kamburuyla cennete gitmek seninle alakalı değil, umut etmene bile gerek yok. Hayatınızı yalnızca kendi ellerinizle inşa edin. Boynun ön kısmındaki bir ben, ciddi bir kariyer inşa etme şansının olduğu anlamına gelir. Omuzlar. Sol omuzdaki ben, davanın içinde ve dışında tartışmaya meyilli huysuz bir kişidir.
Bu tür insanlar için hayat çoğu zaman duygularla parlamaz, ancak farklı bir seçim yapmak ve farklı bir yola gitmek sizin elinizde. Büyük olasılıkla o kadar kolay bir kariyere ve büyük kazançlara sahip olamayacaksınız, ancak bir aile ve birçok çocuk kolay olacak. Sağ omuzda bir ben, sağduyulu ve temkinli, bilge, incelikli ve diplomatik bir insanda bulunabilir. Böyle bir insan çalışkandır ve kalbiyle değil, yalnızca zihniyle karar verir. Böyle bir beni olan bir kişi, güvenilir ve sadık bir hayat arkadaşı hayal edenler için sadece bir nimettir. Koltuk altı. Koltuk altında gizlenmiş benler, bu kişinin kaderinde çekici, zengin ve cömert olduğunu gösterir. Eller. Ellerdeki benler, büyük bir cesarete, kararlılığa, sadakate, cömertliğe sahip olan ve hayatta refah vaat eden kişilerde bulunur. Hem erkekler hem de kadınlar için bu benler, başarılı bir kariyer ve kariyer gelişiminin habercisidir. Dirsekler. Dirseğinizde bir ben varsa, büyük olasılıkla huzursuz, gergin bir insansınız, hayatınızdan her zaman memnun değilsiniz. Ancak çoğu zaman paraya kesinlikle kayıtsızsınız ve çok değer verdiğiniz arkadaşlarınıza sadıksınız. Bu tür insanlar ebeveynlerini çok sever ve onlara saygı duyarlar. Bilekler. Bilekteki bir ben, samimi, yaratıcı bir kişi anlamına gelir. Parmaklar. Parmaklardaki benler çoğunlukla yaşam boyunca ortaya çıkar. Eğer varsa, ortaya çıktığı anı hatırlayın. Hayatınızda yeni bir aşamanın başlangıcını işaret ediyordu. Bel. Omuzların altındaki benler, hayattaki engeller ve zorlukları ifade eder. Omuzların üstünde sırtta bir ben, bir kişi herhangi bir zorluğu olumlu ve bir deneyim olarak algılar. Eğer ben belin aşağı bölgesinde bulunuyorsa, sahibi dürüst ve değerli bir kişidir. Kendisini ve başkalarını aldatmayı sevmez ve yalana tahammül etmez, kendisinin yanıltılmasına nadiren izin verir. Bu tür insanlar dürüst kazanç yollarını tercih ederler. Mutlu aileler yaratırlar ve akrabalarıyla nadiren tartışırlar. Kalça. Böyle bir kişinin her zaman ona her konuda yardımcı olacak zengin ve etkili patronları olacaktır. Göğüs. Sağ göğüsteki ben, alkole ve karşı cinse eğilimi gösterir. Soldaki ben, sıkı çalışma ve sağduyu. Böyle bir ben olan kadınlar her şeyde şanslıdır. Hem ideal bir sevgili hem de sevgi dolu, harika bir anne ve eş olabilirler. Yanlar. Yandaki ben genellikle korkak ve her konuda aşırıya kaçan insanlarda bulunur. Bu tür insanların her zaman parası vardır ama büyük sermaye onların değildir. Göbek. Bir kadın için göbek deliği etrafındaki bir ben, başarılı bir evlilik ve birçok çocuk vaat ediyor. Bir erkek için tüm çabalarda iyi şanslar ve bazen çocuklarının onu yücelteceği gerçeğini sembolize eder. Dizler. Sol dizdeki bir ben, öfke, tutku, israf eğilimi anlamına gelir. Sağda nezaket ve dürüstlük, aşkta başarı ve birçok iyi arkadaşa sahip olacağına işarettir.
Ayak. Herhangi bir ayaktaki bir ben, bir kişi arzularını yerine getirmek için en az çabayı bile harcamak istemediğinde, bazen aşırı olan melankolik ve pasifliğin bir işaretidir. Oturacak, sızlanacak ve zor durumu hakkında şikayet edecek ama hiçbir şey yapmayacak. Topuklar. Bu enerjik bir kişinin işaretidir, ancak çok nazik bir insan değildir. Yaptığı her şey sadece kendi menfaati içindir. Böyle bir kişi için başkalarının çıkarları ikincil ve önemsizdir. Ayak parmakları. Bir veya daha fazla ayak parmağınızda ben varsa, zengin bir adamla evlenme şansınız yüksektir. Zenginlik ve lüks bir yaşam elde edeceksiniz. Ancak mutlu olup olmayacağınız kendinize bağlıdır. Peki, kendinizi analiz ettiniz mi? Vücudunuzun tüm kısımlarını kontrol ettiniz mi? Bir karakteri analiz ederken mevcut tüm yönleri bir arada dikkate almanız gerektiğini unutmayın. Eğer video faydalı olduysa, beğenmeniz ve paylaşmanız bizi sevindirir. Kanalın büyümesi ve daha çok insana ulaşması daha çok insanın bilgilenmesine vesile olur. Bizimle olduğunuz için teşekkürler.